Yaz mevsiminin kendini hissettirmeye başladığı Elazığ'da sürü sahipleri küçükbaş hayvanların kırkımına başladı. Önceden toplanıp satılan yünler son dönemlerde yeterince ilgi görmediği için artık yakılıyor.
Her yılın Mayıs'la Haziran ayları arasında küçükbaş hayvanların daha sağlıklı gelişebilmeleri için kırpma dönemi başlıyor. Bu çerçevede Alpagut köyünde besicilik yapan Nihat Şimşek, yaz mevsiminin kendini hissettirip sıcakların artmaya başlamasıyla koyunların rahatlaması, et ve süt veriminin çoğalması için yapılan kırpma işlemine başladı.
Koyunların yününü kırkıyoruz. Çünkü bir yıl boyunca koyunlar yünde kaldı. Onun üstündeki kir, onun üstündeki ağırlığı biz almak durumundayız. Aldık, koyunlar temizlendi. İşte bu saatten sonra ona da rahat ediyor, etleniyorlar. Ee, yünün üzerine alıyoruz yani. Biz. Zamanı geldi bunun için. Bundan sonra havalar ısındığı için koyuna zarar. Yani.
yüz elliden fazla küçükbaş hayvana sahip olan Şimşek, köydeki arkadaşlarının da desteğiyle eski yöntem olan kırklık adı verilen makasla koyun kırpma işlemlerini yapıyor.
Günde yedi sekiz saat kırkarsak makasla, yani demek istediğim elli altmış tane kırkabilir bir kişi. Sürekli böyle devam ediyor. Yılda zaten bir sefer kırkıyoruz. Ondan sonra genelde Mayıs'ın on beşinde falan başlıyor. İşte Haziran'da bitiyor. Ya temizlenmesi için ondan sonra üzerinden bir kış geçiyor, hafifliyor. Ondan sonra yazın biliyorsunuz buralar kırk dereceye kadar sıcak oluyor. E mecburen kırkılmak zorunda. Hayvan da serinlesin. Ondan sonra verim için, sağlık için mutlaka kırkılması lazım. Onu da mutlaka senede bir sefer, hatta iki sefer yapılsa bile böyle Elazığ gibi Doğu Anadolu'nun sıcak yerlerinde, Güneydoğu Anadolu'da iki sefer yapan da var. Ama biz bir sefer yapıyoruz. Genelde Mayıs'ın ortalarında falan kırkıyoruz.
Arkadaşlarıyla birlikte bu işlemi gerçekleştiren ve günde ortalama kırk koyun kırptıklarını belirten Şimşek, önceden koyun yününün kendileri için servet olduğunu fakat şimdilerde para etmediğini, hatta çoğu zaman yaktıklarını belirtti.
Koyun e, yünü bizim için bir servetti. Biz onu kullanıyorduk. Belli başlı satıyorduk. Biz onu, elimize bir para geçiyordu. Ama şu anda para etmiyor. Şu anda bir kilosu yetmiş kuruş diyorlar. Biz çoğu zaman hayrına veriyoruz. Millete veriyoruz. Gelip almak isteyenler varsa biz hayrına veriyoruz. Ee, elimizde satamadığımız zaman yaktığımız dönemler de oluyor.